Herkese merhabalar. Çiğ köftemiz için dört su bardağı köftelik bulguru kabı alalım. Ardından üç su bardağı kaynar suyu üstüne ekleyelim ve karıştıralım. Sonrasında beklemeye alacağız. Ben on beş dakika yirmi dakika bekletiyorum. Zamanınız varsa yarım saat kırk dakikada bekletebilirsiniz. Daha iyi olur. Üstünü kapatalım. O beklerken bir tane orta boy soğan, iki diş de sarımsağı tavada bir güzel kavuralım. Kavurdum, altını söndürdükten sonra hemen üstüne ekleyelim. iki yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Baharatlarını ve tuzunu ekleyelim. Bunları bir güzel karıştıralım. Elinizi ıslatıp yapın lütfen. Bu önemli. Gördüğünüz gibi çok iyi yoğurmanız lazım. Yoğurma süresi uzun olduğu için ben göstermedim. Bir su bardağı da sıvı yağ ekleyelim. Biraz karıştırıp tekrardan yarım su bardağı da zeytinyağı ekleyelim. Bunları da bir güzel yoğuralım. Hazırlandı. Şimdi de gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel. Çok iyi yoğurmanız önemli. Şekil verip dökeceğim. Gördüğünüz gibi servisimiz hazır. Sizlere şimdiden afiyet olsun.